Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kırımoğlu hocanız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Sevgili arkadaşlar, bugün yeni bir konuyla devam ediyoruz. Sıra sizde bölümüyle sayfa 51 Çayır Çimen Geze Geze Oy türküsü ve varyantları üzerinde duracağız. Kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız ve çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Like da atmanızı istiyorum. Birer yorumda yazarsanız güzel olur. Çünkü biliyorsunuz bu algoritma daha çok ön plana çıkarıyor ve daha çok insana ulaşmamız adına güzel olacak. Şimdi isterseniz sorumuza geçelim hemen. Diyor ki aşağıda Çayır Çimen Geze Geze türküsünün iki varyantı yer almaktadır. Türkünün sözleri arasındaki farklılıkları tespit ederek hangi varyantını daha çok beğendiğinizi söyleyiniz. İsterseniz önce varyant nedir onun üzerinde duralım. Zaten yanında da bize vermiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, yazılı ve sözlü edebiyat alanında ürünler biliyorsunuz ortaya konmakta. Bunlar masal olabilir, destan olabilir, türkü olabilir ve benzeri ürünler olabilir. Yazılı sözlü kültür ürünleri olabilir. Bunlar ilk çıktıkları şekliyle geldiği gibi farklı yörelerde bunların benzerleri de oluşabilmekte, ortaya konabilmekte. İşte zaman geçtikçe yazarlar, söyleyiciler değiştikçe arkadaşlar bunlara yeni şeyler katılarak bunların benzerleri ortaya çıkmakta. İşte bu benzerlerinin ortaya çıktığı unsurlara, yeni unsurlara biz varyant diyoruz. Bu metinler bir eserin varyantı olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla o ilk çıkan eserin bir benzerinin farklı yörede ortaya çıkmasıyla ortaya konan yeni ürüne varyant diyoruz. İşte bize şimdi bir ortaya çıkmış ilk çıkış metniyle sonra varyantının çıkış hali olan bir türkü verilmiş. Çayır çimen geze geze türküsü. Evet, çayır çimen geze geze oy, oldum ben bir geveze oy. Oğluna meyil verdim, darılma hanım teyze, oy ninem oy. Simidimin tablası, geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir kızın tasası? Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık başa düştü. Eteğimin pilesi, yandadır eklemesi, sen git yarim askere, bendedir beklemesi şeklinde devam ediyor. Şimdi varyantına bakalım. Çayır çimen geze geze of of, oldum ben bir geveze, kızına meyil verdim, darılma hanım teyze, of ninem of. Pencereden kuş uçtu of of, yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü, of ninem of.
Simitimin tablası of of, geldi düğün haftası, gelin olacağım diye, nedir bunun tafrası, of ninem of. Evet şeklinde varyantıyla beraber ne yaptı? Bu anonim türkümüz bize verildi. Şimdi sorularımıza geçip cevaplayalım. Türkülerin varyantlarının ortaya çıkış sebepleri hakkındaki düşüncelerinizi söyleyiniz. Evet, burada sizin düşünceleriniz arkadaşlar ön planda olacak. Ben size yönlendirme yapabilmek için şöyle bir paragraf hazırladım. Bunun üstünde duralım. Türkülerin beğenilmesi bir, her yere yayılması, onların değişik varyantlarının oluşmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Yani öncelikle türkülerin beğenilmesi, sevilmesi, halk arasında ne yapmış? Yayılmasını sağlamış. Farklı varyantların ortaya çıkmasının sebepleri arasında bir yöresel kültür farklılıkları, zaman, oluşum süreci, söylenme amacı, verilmek istenen mesajın nitelikleri ne yapılabilir arkadaşlar? Sayılabilir. Şimdi bir defa o türkünün söylendiği yöreyle varyantının söylendiği yöre farklı. Oradaki insanların. Bu beğeniyle o yöreye uygun olarak ne yapılmış? Söylenmiş olabilir. İki, zaman. Aradan ne kadar zaman geçmiş? Bu zaman süresi o türküde ufak tefek değişikliklere, ses, içerik, özellik olarak değişiklikler ne yapabilecektir? Getirebilecektir. Gene bu varyantın oluşum süreci ne kadar sürede oluştu? Halk arasında yayıldı, evet geldi, benimsendi, söylendi, söylene söylene bu ne yapacaktır arkadaşlar? Oluşacak, değişime uğrayacak ve gelişecektir. Bir anda olmaz. Bir de unutmayın, bunlar sözlü kültür ürünleri. Sözle aktarılıyor. Yani bir kitaba yazılarak gelmiş değil arkadaşlar. Bunlar askerlik yoluyla, askere gidip gelme yoluyla, ticari faaliyetler yoluyla veya gezen aşıkların gezmeleri yoluyla böyle aktarılmış gelmiş. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla niçin söylenmiş ve burada verilmek istenen mesaj ne, mesajın niteliği ne? İşte saydığımız bu hususlar sebep olarak ne yapılabilir? Gösterilebilir. Peki varyantlaşmanın sözlü gelenekle bağlantısı nedir diyor. Yani niye bu varyantlaşma olmuş? Her yerde bunların benzerleri olmuş. Bunun gerekçeleriyle ifade edin bakalım diyor kitabımız. Arkadaşlar öncelikle anonim halk şiiri geleneğinin sözlü gelenek olduğunun bilincinde olmamız gerekiyor. Sözlü gelenek olduğundan yayılma süreci, zaman, mekan, iletinin amaca uygun aktarılması gibi durumlar farklı varyantların ortaya çıkmasını ne yapmıştır? Getirmiştir arkadaşlar. Bu sonucu doğurmuştur. Bir de bir eserin dilden dile, nesilden nesile aktarımı da varyantların oluşumunu ne yapmaktadır arkadaşlar? Gerektirmektedir, getirmektedir. Biraz önce ifade ettiğim gibi bu sözlü gelenek taşınırken bir askerlik yoluyla, mesela askere gitmişsindir o yöreye. O yöredeki o türküyü, ninniyi, ondan sonra sözlü kültür ürünlerini ne yapmışsındır? Öğrenmişsindir. Tekrar memleketine geldiğin zaman onu aktarmışsındır arkadaşlar. Evet, böylelikle saz aşığı askerlerimiz olduğu gibi askerlik vazifesini yapıp gelerek de söyleyenler var. İki, ticari amaçla sevgili arkadaşlar gitmişsindir, o yörede kalmışsındır ve belli bir müddet o kültürle karşılaşmışsındır. O sözlerle, o türküyle, ninniyle ve benzeri sözlü gelenek unsurlarıyla karşılaşmışsındır. Ticaretini yapıp memleketine döndüğün zaman orada bunu aktarmışsındır. Gene saz aşıklarımız arkadaşlar gezgindirler arkadaşlar. Onlar da gezerek, değişik diyarları gezerek bu türküleri, koşmalarını, semailerini ve benzeri sözlü ürünleri ne yapmıştır? Aktarmışlardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yolla da ne yapmıştır? Geçişkenlik, geçişler olmuştur ve varyantlar oluşmuştur. Dolayısıyla yazılı ve sözlü edebiyatta aslına göre farklılık gösteren benzerliklerine biz bundan dolayı varyant diyoruz. Masal, destan, mani, türkü, yazılı edebiyatın herhangi bir ürünü de arkadaşlar ilk çıkışından sonra ne yapıyor? Değişikliklere uğruyor ve araya da bazı sözler katılan yeni unsurlarla, tabii bu mekan zaman kavramı içinde gelişiyor ve değişiyor. İlk metinden farklı bir ürün ortaya çıkıyor ve bu farklı ürün ortaya çıktıktan sonra bu metinler bir eserin varyantı olarak karşımıza çıkıyor ve daha sonra yazılı kültürüyle beraber günümüze kadar ne yapıyor? Geliyor. Biz de bakın ders amacıyla gördüğümüz bu bölümde hem türkünün aslını hem de varyantını ne yapmış olduk? İşlemiş olduk sevgili arkadaşlar. Böylelikle de dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde uygulama çalışmalarımızı yapacağız. Videomuzu takip etmeyi, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yazılı sorularımızı da arkadaşlar bu arada yayınlamaya başladık. Onları da izlersiniz. Yavaş yavaş provalarımızı yapıyoruz. Ekim sonunda biliyorsunuz yazılarımız başlayacak. Konularımızla paralel olarak bunları da ne yapıyoruz? İşliyoruz. Bu duygularla yayınımızın sonunda hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.